Yenilik ve sürdürülebilirliğin birleştiği Omnia'ya hoş geldiniz. Yarım asırlık tecrübesiyle Omnia'nın tarladan ürüne kadar kalite ve müşteri hizmetlerini kusursuz bir şekilde sunmak ana hedefi olmuştur. Tesisimiz, kristal fruktoz, maltodekstrin, glikoz şurup tozu, mısır şurupları, doğal mısır nişastası, endüstriyel mısır nişastası ve daha birçok ürünü en son teknolojiyle üretmektedir. Dünya çapında GDO'suz kristal fruktoz üreten ilk 4 üretici arasında yer alan Omnia Nişasta, en büyük kapasiteyle ilk sırada yer almaktadır. Türkiye'nin ilk maltodekstrin üreticisidir. Uzun yıllardır dünyanın önde gelen çok uluslu gıda firmalarının tedarikçisi olarak onaylanmış olup, Amerika'dan Asya Pasifik bölgesine kadar geniş bir coğrafyada faaliyet göstermekte ve 100'den fazla ülkeye hizmet vermektedir. Omnia ürünleri, kalite kontrol ve güvence birimindeki deneyimli personel tarafından her aşamada kontrol edilir. Üretim tesisi, mevcut kalite standartları ve sertifikaları kapsamında en yüksek kalitede ürün üretebilmekte ve birçok farklı müşterinin ihtiyaçlarına özel çözümler sunabilmektedir. Her ürün için büyük, özel depolarla tesisimiz kendisini ve müşterilerini güvence altına almaktadır. Özel yükleme alanlarındaki güvenli ve ayrıntılı yükleme operasyonları, lojistik ekibinin benzersiz desteği ve takibi sayesinde ham maddeden müşteri teslimine kadarki tüm süreçlerde tam kontrol sağlanmaktadır. Üretim yolculuğunda sürdürülebilir kaynakları ve tüketici ihtiyaçlarını en iyi ve mükemmel şekilde sağlarken, tüm iş ortaklarına ve topluma değer katmayı amaçlamaktadır. Müşteri odaklı global bir marka olmayı benimseyen Omnia için bu, daha parlak bir geleceğin yalnızca başlangıcıdır.